Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bildiğiniz gibi ben Muharrem, kanalın yöneticisi. Tabi başka kim olacağım? <laughs> Ee, uzun zamandır video çekmiyorum. Bu se bu nedenle ee, uzun bir aradan sonra tekrar bir video çekmek çok tuhaf bir his. Ve şimdi bazılarınız soruyordur, neden sende Oğuz Aslan deseni var? Arkadaşlar, şey, herkesin de olduğu gibi ben de Oğuz Aslan'ın bir hayranıyım. O yüzden ben de e, onun Minecraft'ta tabii ki desenini kullanıyorum. Hatta e, şimdi başka bir bölüme girip orada neler yaptığımı da göstereceğim. Evet arkadaşlar, göstermek için girdim. Ama önce hemen e, şu üstümdekileri temizlemem lazım ve oyun bayağı donuyor. Ya oyun niye kasıyor? Ben onu anlamadım. Videodan önce hiç kasmıyordu ya. Şöyle, tövbe estağfurullah. Heh. Ve ismini de gördüğünüz gibi Oğuz Aslan arkadaşlar. Tabi bu kadar hayran olunca insan bunları da yapıyor. Şimdi arkadan müzik verecektim ama öyle bir şeyim olmadığı için. Evet, e, hazırsanız gösteriyorum. üç, iki, bir. Tata. Küçük çocuklar gibi. Evet, gördüğünüz gibi Oğuz Aslan. Burada başka şeyler de yapmıştım. Hatta ben bunu ama o şeyden vazgeçtim, o fikirden. Evet, buraya hırsız yaptım. Ee, şuraya Oğuz abimizi yaptım. İsim de Oğuz Lider. Baksanıza ya. Şuraya yapsaydım bir böyle krallardaki tacı da yapacaktım. Buraya artık buna benzediği için YouTube adam koydum ismine. Bu ne? İsimsiz. <laughs> Ee, şu hacker'a hiç bakmayın. Bu zaten olmadı. Bu bunu yapmak için o kadar uğraştım ki. Hiç olmadı bu. Bu da Türk oğlan. Evet, Türk oğlanımız burada işte. Ve Bub. Bub da benim e, oluşturduğum bir şey, yani uydurduğum bir şey. Bunları hiç söylemeyeceğim zaten, bu kahverengi şeyler siz anladınız. Neyse, fazla uzatmadan videoya geçelim. Allah belanı vermeye ya.
Rezil oldum lan. Pislik mobizen. Evet arkadaşlar, fazla uzatmadan videoya geçelim. Evet, geri döndük. Arkadaşlar bu belki bir seri olabilir. <laughs> Olabilir. Neyse, olabilir. Gördüğünüz gibi e, burada olayı anlamışsınızdır. Bu seri de olabilir zaten. Dedim az önce. Arkadaşlar bu video için e, kaç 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 on like istiyorum ve hepinizden bir abone. Bir kişiden bir abone, bir kişiden bir like. Yok. Yorum atmasanız da olur. İsteyen atabilir. Neyse, şurada sandıkta tabii ki bunlar var. Arkadaşlar şimdi kimse inanmayacak ama kum havada kalıyor. Veya altında hiç bir şey yok. Kum havada kalıyor. Galiba bu e, moddan dolayı mı? Tabii ben mod yüklemedim. Bu bir Skyblock. Skyblock modundan olabilir. Neyse ben şunları şöyle koyayım. Hem şunu koyayım. Arkadaşlar biraz hastayım. Yorumlarda geçmiş olsun dileklerinizi yazmayı unutmayın. Hem şimdi ne yapalım, ne yapalım? Ben bu modu bir kez, hani birkaç kez oynadım ve çok efsane. Hatta ya şu cadı ve arkadaşlar neden bu yazılar farklı derseniz, ben oyunu İspanyolca, yani Meksika İspanyolcasında olarak oynuyorum. Hatta belki bununla ilgili bir seri de yapabilirim. Ee, İspanyol Craft diye sezonlu mezonlu falan. Ve arkadaşlar videodan önce biraz video izliyordum. Neyse. Şundan mı koysam? Neyden koysam acaba? Evet arkadaşlar, toprakları, killeri ve bunu zaten videoda şey yapmıştım. Bunları video dışında yaptım. Şey arkadaşlar ve kumları dizerken birçoğunuz belki fark etmiştir. Birçoğunuz da fark etmemiştir. Bu ben oyuna kaç senedir oynuyorum? iki bin on yedi iki bin on altıdan beri oynuyorum. Yani üç dört senedir. Ve bu şeyi daha ee, nasıl desem yedi sekiz ay önce fark ettim. Bakın hiç toprak toprağın üstünde böyle siyah işaretler çıkıyor çünkü tasla açtığım için. Ama normalde kimse buraya blok koyamaz ama gördüğünüz gibi hiç böyle bile yapmama gerek yok arkadaşlar. Belki sizde de oluyordur. Direkt buraya koyduğum an açılıyor ve sandık da öyle e, yer koyuluyor. Sandığı da böyle olunca açabiliyorsunuz. Dur hemen, Allah belanı. Ay arkadaş, özür dilerim arkadaşlar. Ya bu şimdi olmuyor şu an yüksek olduğu için ve akşam oluyor hemen.
Canavarların beni öldürmesini istemem. Time, time set day. Arkadaşlar videonun çoğu boş geçti ve altı dakika olduğunu, videoda daha neler yapacağımızı da anlatmadım. Ve arkadaşlar az önce sandığı açtım ve daha yeni fark ettim. Sandıkta hiç odun yok. Ama doğru ki kemik tozu var. Ha, ben bu fidanı görmemişim. Şuradan kemik tozu da alayım. Arkadaşlar ben neden İspanyolca yaptım? Ee, biraz dilleri öğrenmekte meraklıyım. O yüzden şey İspanyolca öğrenmek de güzel bir şey aslında. Şimdi şunu şuraya dikelim. İnşallah direkt büyür. Hop. Yani üç tane bile, üç tane yedi ya. üç tane. Çok hemen şey oldu. Neyse ben bu ağacı kırayım. Arkadaşlar biraz şuradan taş makinesi yaptım. Onu söylemeyi unutmuşum. Taş makinesi yaptım ve e, birçoğunuz şu an fark etmişsinizdir. Neden dokuz tane taş topladı? sekiz tane zaten yetmiyor mu? Çünkü arkadaşlar bu modda bayağı bir küreye ihtiyacım olacak. Çünkü adayı büyütmek için, genişletmek için şuradaki odunlara, ay odun, odun nereden çıktı? Şey neydi? Heh. Toprakları kırmam lazım. Şu yağmuru da kapatayım. Allah. Ne noktası? Neyse, yağmur kapandı. Şimdi fidan düştü sanırım. Neyse. Şuradan ee, biraz çubuk yapayım. Evet arkadaşlar, gerekli malzemeleri yaptım. Oh, ve acıkmışım. Sandıkta yiyecek de bir şey yok ki ya. Yiyecek bir şey yok ya. Neyse ee, ben şuradan biraz taş toplayayım. sekiz dakika, sekiz dakika olmuş. Ya uzun bir süreden sonra video çekmek cidden çok güzel bir şey ve tuhaf. Şu an video çekmeden önce biraz çekindim yani, uzun bir aradan sonra tabii her insanda olduğu gibi ya da her insan olmadığı gibi. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bir altıncı yedinci ya da beşinci dakikalarda da söylemiştim. Videodan önce biraz video izlemiş, izliyordum. Şey, Bro Oyuncu izlemiştim, Enes Batur izlemiştim ve neydi ha, Murat Can Bozer izlemiştim. Arkadaşlar siz hangisini daha çok seviyorsanız yorumlarda belirtin. Ama öyle direkt uzun uzun yazmanıza gerek yok. Mesela Enes Batur'a hayransanız e, hepsi büyük harflerle E B S yazın. E, Bro Oyuncu'ya daha çok seviyorsanız e, büyük harflerle B B boşluk O yazacaksınız. Boşluk tabi boşluk bırakarak yazacaksınız ki karışmasın. Eğer Muratcan Bozer'i daha çok seviyorsanız M e, Muratcan Bozer heh, M C B yazacaksınız arkadaşlar. Ben zaten onları anlarım. Ee, siz de lütfen yorumlara onları yazmayı unutmayın hangisine hayransanız. Ben hepsine hayranım. Eğer hepsini seviyorsanız direkt hepsi hepsini seviyorum yazın. Ben yine de kalp atmaya çalışacağım arkadaşlar. Allah.